İhlas Holding olarak bugüne kadar 10 bini aşkın konut inşa ederek sektörün en güvenilir markalarından biri olduk. İhlas Yuva Sitesi, İhlas Marmara Evleri 1, İhlas Marmara Evleri 2, Güzelşehir Villaları, Armutlu Tatil Köyü, Kuzuluk Kaplıca Evleri, Bizim Evler 1, Bizim Evler 2 projelerini başarıyla tamamladık. Bu markaya güvenenleri hiç yanıltmadık. Hem ülke ekonomisine hem de konut sahiplerine çok kazandırdık. Şimdi yeniden bir kez daha adımıza yakışanı yapıyoruz. İstanbul'un cazibe merkezi Beylikdüzü'nde Türkiye'nin en büyük konut projelerinden birini Kristal Şehir'i inşa ediyoruz. Kristal Şehir 5000 konutla Beylikdüzü Esenyurt ve Büyükçekmece'nin kesiştiği kavşakta bölgenin en ihtişamlı projesi olarak göz kamaştırıyor. Artık adres tarifi vermekle uğraşmayacaksınız. Çünkü yeni adresiniz sadece Kristal Şehir İstanbul. E5'e çıkınca Marmara Denizi ve Büyükçekmece Göl manzarasına hakim Kristal Şehir karşınızda. 18 blok ve 2 residence kulenin yer aldığı Kristal Şehir'in %80'i yeşile ve suya ayrılmış durumda. Evet, yanlış duymadınız. Pencereyi açtığınızda tam 120 bin metrekarelik eşsiz bir bahçe manzaranızı süslüyor. Su yolları, göletler, bisiklet yolları, koşu ve yürüyüş parkurları, açık ve kapalı spor alanlarıyla doğayla iç içe sağlıklı bir yaşam Kristal Şehir'de sizi bekliyor. Kapalı yüzme havuzlarından fitness center'a, saunadan Türk hamamına, oyun ve eğlence merkezinden alışveriş merkezine, restorandan kafelere kadar ihtiyaç duyduğunuz her şey elinizin altında. Güvenliğiniz için kontrollü araç ve yaya giriş çıkışı, 24 saat kapalı devre kamera kayıt sistemi, profesyonel güvenlik ekibi ve daha pek çok donanımıyla Kristal Şehir'de her şey kontrol altında. Tüm ayrıcalıkların kusursuz bir kalite anlayışıyla tasarlandığı Kristal Şehir'in dış görünüşü kadar iç güzelliği de sizi kendisine hayran bırakacak. Yeşilin maviyle, konforun estetikle buluştuğu göz kamaştıran bir hayat bu eşsiz yaşam merkezinde sizi bekliyor. Kristal Şehir.